Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün en sonki videomda demiştim ki bir dahaki videomda e, eğer like atarsanız bir dahaki videomda Muhammed ile e, maç yapacağımı söylemiştim. Orada başlıkta ben Muhammed benim
Gerçek kadrolarımız olmasın.
zaten gerçek kadrolarımız değil. Arkadaşlar ben demiştim ki benim tabletten, yani Muhammed tabletten oynayacak ve ben de Muhammed'i izleyeceğim. Pro, e, şey Muhammed hangi düzeyde oynuyorsa, mesela hangi düzeyde oynuyorsa değil de Muhammed başlangıçta oynadığı için biz orta seviye yapacaktık. Muhammed benimkinden oynayacaktı ama e, ben böyle çekmek istedim. Yani Muhammed'le beraber online atacağız ama özgün maçı yapacağız. Yani kendimiz takımlar seçeceğiz.
Evet, evet arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu like atmayı ve kanalıma abone olmayı, bu kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi hadi sen maça gite bas.
He.
Evet arkadaşlar, Muhammed'in dediği gibi kanalımıza abone olup bildirimleri aç, açıp ee, neydi lan başka?
Ee, like.
He, abone, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
O zaman abi abi şey nerede?
Şimdi e, takımlarınızı seçelim. Evet arkadaşlar, ben Galatasaray olacağım.
Şey nerede?
Ney?
Hangi takımı versin? Hmm.
Hadi hadi çabuk seç.
Şey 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 şey.
Paris olur mu? Yok, Paris yoktu.
Ee, evet. Niye?
Bilmiyorum.
Ee, şey seç bana.
Hı. Hadi hadi.
Adana Demirspor.
Ana Demir.
Şaka şaka. Ee, şey seç. Ee, önceden e, Bayern Münih.
Bayern Münih.
Hı hı.
Arkadaşlar biz önceden, kardeşim Muhammed neden önceden dedi? Çünkü biz önceden e, arka planda e, maç yapmıştık aynı kadrolarda. Galatasaray versus Bayern Münih biz önceden yapmıştık.
E ben formalarımı değiştireceğim.
Yok yok, genel ayarlara basma.
Ben formalarımı değiştireceğim. Birincisi o. Birincisi bu olsun.
Tamam. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Hemen kardeşimin kadrosuna da baktıktan sonra Muhammed sen şu tarafa geç.
Hı hı.
Sen benim ekranıma bakma da ben de senin ekranına bakmayayım.
Ben hayır.
Hayır hayır.
Ben, ben bak bakmıyorum.
Hayır ben de seninkisine bakmam gerekecek o zaman. Benim ikide bir gözüm çarpar. Evet arkadaşlar, yerimizi de ayırdığımıza göre şimdi maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçiyoruz ve arkadaşlar bir dahaki videoya da Türkçe spikerle Muhammed'le online bir maç yapacağım. Yani bunun gelmesini, e, bu serinin gelmesini istiyorsanız, yani benle Muhammed'in daha fazla online maç oynamasını istiyorsanız kanala e, yorum atıp bildirimleri açıp e, abone olup ve like atmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Yoruma
Abi bunları kaç kere söyleyeceğim?
yoruma
beş bin kere söyledim.
Muhammed yine de yoruma e, yoruma fikirlerinizi yazabilirsiniz. Fikir yazmak istemiyorsanız da yorumu boş bırakabilirsiniz. E, ama bizim için bildirimleri açmanız, kanalımıza abone olmanız ve like atmanız e, gerekli. Musiala gidiyor. Hayır hayır lan. Ya sizinle konuşurken gol yedim ya.
Yes! Abi her zaman ilk ben gol atıyorum ya.
Eğer kendi takımlarımız olsaydı arkadaşlar siz biliyordunuz.
Şimdi birinci dakikada birinci sa bir saniye oldu hemen bu, bu, bu abi go, abim gol at, gol attı abicim. Çünkü abimin kadrosu öyle böyle değil.
Arkadaşlar ben zaten göstermiştim size. Her videoda da gösteriyorum. Ama önceki videoda göstermeyi unutmuşum. Bu sefer de göstereceğim. Bu sefer de videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar.
Abi ben iyi oynuyorum değil mi?
Evet. Ama şeyde iyi oynuyorsun.
Hı.
Yani böyle özgün maçlarda iyi oynuyorsun. Yani kendi takımım, kendimiz takım seçerken iyi oynuyorsun. Çünkü takımları sen seçtiğinde iyi oynuyorsun ama kendi kadro Muhammed Muhammed daha yeni e, kadro açtığı için arkadaşlar normalde Muhammed şu anda eğer bütün sildiği e, yani eğer Muhammed şu anda normalde annemin telefonundan oynuyordu.
Ama benim kendi kadrom da iyi.
Annemin telefonunda e, çok girdiği için babam o yüzden e, kendi eski telefonunu verdi. Bu yüzden e, Muhammed'le artık çok fazla maç yapabileceğiz. Yani istediğimiz kadar ne zaman ist- isterseniz e, ne zaman gelmesini istiyorsanız videoların yorumlara yazabilirsiniz. E, bu arada arkadaşlar yazamadığım ya, e, siz yorumlara bir şeyler yazmışsınız.
Şu an çok kötü gidiyorum bu arada.
Bir iki kişi ama görememişim. Özür dilerim bu konuda. Çünkü arkadaşlar ebeveyn denetimi var da tablette. Yani e, ebeveyn denetimi olduğu sırada hem şeyler e, hem yorumlar hem de remix yeri kapanmış.
Yes.
Remix'e ve yorumlara basamıyoruz. Yani hem yorumları okuyamıyoruz hem de remix'e basamıyoruz arkadaşlar. O yüzden birazcık sıkıntı yaşıyorum. Kardeşimin telefonuna falan e, bakıyorum.
Ee, birisi yorum atmış mı falan diye. Kardeşimin telefonundan bakıyorum kimler yorum atmış diye. Onda da de, ebeveyn denetimi vardı da onlar e, yorum olmamış. Yorum ve remix kapanmamış. Babama bunun nedenini soracağım. Hayırdır oğlum, bizimkisi neden kapanıyor da bu e, keltoşunkisi olmuyor.
Ya.
Bu arada keltoş dediğime bakmayın, saçı bayağı var. Komik olsun diye söyledim.
Abi seni zorladım. <laughs>
Oha, iki tane şut atmışsın. Hemen bir geri dönüş. Galatasaray'ı hemen geri bırakmak da yok.
Hayır.
Galatasaray böyle birisi değil Muhammed, bekle.
Ama ben de Galatasaray.
Lan ben süreyi altı dakika diye ayarladım. Bu devre arası şey olmuş mu? Bizenin şeyinden bakıyorum. altı dakika daha yeni olmuş.
Ya.
Demek ki bir devre arası. Lan offside'ına tüküreyim ya. Ama offside de olacağı çok belliydi.
Benim videom uzun Benim videom uzun.
Keşke oradan vursaydım ya. Arkadaşlar bu arada Muhammed'in de YouTube hesabı var ama ee, çekmiyoruz video. Çünkü gerek yok Gales. Muhammed burada ne ist- ve ne videosu istiyorsa veya siz ne video istiyorsanız ben buradan yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Özellikle bu videolar artık diğerki öteki videolar Muhammed'le beraber gelecek.
Ya hocam ne ya?
Penaltı verme. He, penaltı değil.
Size ver.
Evet arkadaşlar. O yüzden e, ilerideki videolarımızda artık Muhammed'le video çekeceğiz.
İyi yapmışsınız.
Muhammed'le hangi içerikleri se- seçmemizi istiyorsanız onları yorumlara yazabilirsiniz. Geç okuya geç okuyabilirim.
Ya çok kötü vurdum ya.
Yorum e, kusuruma bakmayın. Lütfen. Derken şimdi Muslera, Muslera, Osimhen, İsmail Jakobs. Hadi İsmail. İsmail Y K. Hadi lan. Ya yetiş Osimhen ona. Oha.
Oha!
Ya yanlışlıkla kaydım ya. Kırmızı olmasın ya.
Kırmızı kart.
Aa, sarı verdi.
Kırmızı kart. Ya git hocam ya.
Kırmızı yemese, kırmızı yesem de bu arada e, şey Icardi sakatlanmıştı ama oyunda hala duruyor. E, ya Batshuayi ya da Icardi'yi sokardım. Batshuayi çok gıcık oluyor. O yüzden e, şeyi yapacağım. Icardi'yi koyardım. Yine de bir şey olmaz da. Icardi de iyi oyuncu arkadaşlar. Yani koymuyorlar falan da. Adamı oyuna sokmuyorlar. Yok lan. Icardi sakatlanmıştı oğlum, ne koymaması. Oğlum adama da çok yazık oldu ya. Çok iyi futbolcuydu.
Evet bu arada ben onu çok seviyordum. Sen Ronaldo'yu Sen hep Ronaldo şeylerden başka, başka bir şey çekmiyorsun.
Muhammed Arkadaşlar arkadaşlar Muhammed Muhammed diyordu ki e, abi ben yani benim bildiğime göre e, şey Mauro Icardi'nin e, prime olduğu zaman yani Inter dönemi. Muhammed benim şeyi bir reklam girdi bu arada, eğer çıkarsa ben bu maçı saymam.
Evet. Kesin çıkacak.
Evet. Arkadaşlar bu maça daha da giriyoruz. Bu arada bu maçı hile zannetmeyin.
Ya. Evet arkadaşlar.
Bekle bekle bu sefer ya bu sefer başka bir şey yazdı lan.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Kaybettiniz. Bekle Muhammed bir dakika. Kaybettiniz yazısının altına bir şey gözüküyor lan. Öngörülemeyen koşullar yüzünden oyuna devam edemediğini için bu maç sona erdirilecektir. Bu ne oğlum? Öncekinin aynısı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, e, abimin hep Ronaldo'dan başka çektiği bir şey yok. Hayatı, hayatı kalbi hepsi Ronaldo. Ciğerini Ronaldo'ya kadar gitmesi için ciğerini falan verir.
Ama sen Icardi'yi seviyorsun, ben sana bir şey demiyorum. Sen ben Ronaldo'yu seviyorum diye sen bana mı söz ediyorsun?
Ya ama sen senin canın da zaten Ronaldo.
Muhammed ben şu anda var ya kadromda Ronaldo yok diye üzülüyorum. Kadromda Messi var da nasıl Ronaldo yok diye üzülüyorum ben şu anda. Dur lan ben bu sefer farklı takım seçeceğim.
Ben Galatasaray seçiyorum o zaman.
Tamam sen Galatasaray seç. Ben çok söylemem.
Sen ne seçtin? <laughs> Ya Real Madrid nerede?
Hadi seç. Se Real Madrid yok dedim ya, yasaklandı.
Barcelona ben gördüm. Barcelona vardı.
Hadi hadi Mert Galatasaray seç.
Yok ben başka bir takım seçtim. Seçtim bile.
Ne?
Söylemem söylemeyin. Neden seçtim?
İspanya Ligi'nden mi seçtin? Oo Manchester City. Ben de Real Madrid seçtim.
Ya abi ya.
Şaka yapmıştım sana. Arkadaşlar Muhammed'e şaka yapmıştım. Muhammed sen buna nasıl inandın? Oyunda oyunda yasaklanacak bir tane şey yok.
Biliyordum şaka yaptığını.
Bir kere oyunda yasaklanacak bir tane takım yok. Bu arada
O benim sayım ağla.
hadi Muhammed hadi başlasana.
Ana tut tut.
Niye ağla dedin ki?
Ben deplasmanım, depla, deplasmanmışım. Özür dilerim.
Hadi Muhammed. Hadi.
Dur, dur, yedeklerime bakacağım.
Muhammed bas.
Ha.
Muhammed bas işte ya.
Abi dur.
Sanki oyuncu değiştireceksin ya. Oyuncu değiştirmeyen bir şey yapmayacaksın. O yüzden niye yedeklere bakıyorsun boşu boşuna zaman yiyorsun?
Abi sen zannettim yedeklerimde var, bir şey var.
E, Muhammed evet bir şey var. Oyuncudan başka ne var?
E, takım var.
Yedeklerin içine takım.
<laughs>
Arkadaşlar bizim her zaman diyalogumuz böyle geçiyor. Genellikle diyalogumuz böyle geçiyor yani. Maç yaparken bize böyle saçma sapan...
Ya yine ekran karardı ya.
Ya ekran karardı ya.
Allah'tan ekran karardı.
Arkadaşlar ben hemen e, oyuna girip geri videoyu şey yapacağım, saracağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Gelme.
Arkadaşlar videoya devam ki.
Arkadaşlar.
Az önce küçük bir olay. Annem az önce bana demişti ki git kardeşinle beraber kitap oku demişti ama ben son bir maçta da son bir maçta da izin aldım.
Abi bana ödül geldi, ödül alacağım.
O yüzden. Evet ben şimdi seni davet edeceğim.
Yani dur. Kalan iki ücretsiz paket geldi bana. Hem de Snyder paketi.
Bu arada ben şeyi seçeceğim he. E, ya da ben Arsenal'ı seçeceğim. Arsenal bu bu yıl çok iyi oynuyor. Sen de Real Madrid seç o zaman. Hadi seni davet ediyorum.
Ya dur bir tane daha var.
Arkadaşlar Arkadaşlar R dokuz alt Fenomeno alt R N kim diyorsanız kuzenim Cihan Ağrı'dan. Bu da Firat sıfır dört yine Ağrı'dan abimdir kendisi. Öz abim değil de kendisi ee,
Ye, ar, yengemi.
yengemin ee, kardeşi.
Evet. Yengemin kardeşi.
Ama sen ne diyorsun ya?
Arzu yengenin de.
Mehmet.
Heh.
Arkadaş, arkadaşlar hemen devam ki. Mehmet hadi geldin mi? He tamam gelmişsin. Hemen hazırda. Arkadaşlar şimdi maça geçelim. Uy, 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 uy,
Abi artık birbirimizle konuşmayalım.
Niye?
E, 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 e.
Ben Arsenal'ı seçeceğim bu arada.
Ben de Real Madrid.
Arsenal neredeydi lan?
E, e, e,
Tamam.
Real Madrid, Real Madrid,
Bekle.
Real Madrid.
Şeyi bulamıyorum. Arsenal'ı bulamıyorum.
Real Madrid.
Arsenal ha burada. Tamam hadi Real Madrid seçsem Muhammed. Avrupa Avrupa'da.
Real Madrid nerede? Dur. Avrupa'da.
Sonra e, aşağı git.
Hı hı.
İspanya Ligi var.
İspanya. Heh.
İspanya Ligi.
Ha tamam tamam. Açacağım. Abi Hangisi daha güçlü? F C Barcelona mı yoksa e, Madrid mi?
Madrid. Ama şimdi e, Barcelona taraftarları bana sinirlenmesin. Çünkü ben Real Madrid taraftarıyım. O yüzden bana göre böyle arkadaşlar. Sinirlenmeyin. E, hadi Mehmet.
Ben de maça girdiğimizde kayıt aç.
Arkadaşlar e, Kuzey Yanık e, T V'de e, oradan ben bugün videosunu izledim. Sabah uyandığımda. Bugün videosunu izledim. Sonra baktım abisiyle beraber e, Kuzey abisiyle beraber şey yapıyordu. E, PES iki bin yirmi beş atıyordu. İşte PES atıyordu kısacası. PES atıyordu. E, abisi Salim Barcelona olmuştu. Kuzey'de Arsenal olmuştu. Yani Barcelona'ya göre Arsenal'dan yani Kuzey kazanmıştı. O yüzden ben de bugün bu seçenekle Arsenal'ı yapıyorum. Arsenal bu yıl iyi oynuyor mu? Hiç bilmiyorum yani. Bana göre bu yıl çok iyi oynuyor ama oyunda hiç test etmedim. O yüzden şimdi test ediyoruz. Gabriel Jesus, Parti. Adamın adı sanki parti yapıyormuş gibi. Adamın zaten adı Parti.
Ya.
Hadi.
Ya yine kasmasın ya.
Benim oyun gitmişti. Tamam. Tamam.
Ben dibi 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 eğlenceli.
Ya. Lan Mbappe gidiyor. Ama sen niye pas vermesen bu arada gidiyordun ha gole.
Ben dibi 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 eğlenceli.
Saka.
Ben dibi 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 dibi.
Ah. Ah.
Abi işte benim çok hatalarım var.
Ak dedim ya lan yanlışlıkla.
Ben dibi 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 eğlenceli.
Hadi Jesus.
Ben dibi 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 eğlenceli.
Jesus. Jesus lan. Hadi Saka alın.
Eğlenceli.
Beyler ata devam edelim.
Sen benim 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 eğlenceli.
Bu çok iyi atak. Bu atak kaçmaz diyecektim de kaçtı ya.
Sen benim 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 eğlenceli. Sen benim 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 benim.
Hadi.
Ya!
Oy, kontra. Saka.
Abi ya geç.
Ben zaten geçiyorum hadi. Bu arada arkadaşlar Arsenal harbi iyiymiş. Bu arada ben artık hep özgün maçlarda e, Arsenal'ı seçeceğim.
Ben Arsenal'ım.
Çok iyi. Hayır lan ben bu sefer ben hep Arsenal'ı seçeceğim. Normalde arkadaşlar hep ben Galatasaray'ı seçerim ama bu sefer harbi Arsenal'lı yani. Ben de Galatasaraylıyım yani. Galatasaraylılar bana sinirlenmesin. Ben de Galatasaraylıyım.
Ben de bunu dediğime birazcık sevinmiyorum ama adamlar çok iyi oynuyormuş lan oyunda. Tabi gerçekte hala Galatasaraylıyım da oyunda çok iyiymiş.
Ya abi sen de hile var ya.
Ne hilesi Muhammed ya, ben hile açmayı mı biliyorum?
Ben sana Madrid'de, Madrid'de Galatasaray, sen Galatasaray'dan Madrid'de, Madrid'de
Arkadaşlar biz e, arka planda Mu- e, Muhammed Real Madrid'de, ben de Galatasaray'dım. Muhammed beni yendi. Hadi.
hem de iki sıfır Real Madrid'le.
Ya onu nasıl kurtarıyor?
Uy! Allah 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 Allah.
Ya Courtois ya. Vay sen de bir şey yapma ya. Adam iki metre on santim kadar şeyi var. Boyu var. Türlü türlü huyu var. Hadi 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 al. Shelly Shelly Skelly'miş lan. Ne Shelly'si?
Ya oğlum ya.
Oy! Muhammed bağırma.
Ben oturarak, ben oturarak yapıyorum.
Arkadaşlar. Bu nasıl bir gol? <laughs> İkonik Chelsea golü he. Ay ikonik Chelsea e, şeyi gol sevinci. Muhammed hayır ya.
<laughs> Sen benimkine bakma.
Muhammed hadi ya geç. Muhammed. Ya Muhammed. Muhammed geç işte karşıya ya. Muhammed geç. Hayır. Hayır. Geç. Muhammed geç işte ya.
Abi tamam ya. Bir bakayım. Bir bakayım. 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 Bakak dedik. Hem de pok ettik.
Bakma Muhammed, bakma.
Pok ettik. Pok ettim. Oha lan! Sen göreceksin oğlum. O kimdi beni?
Parti. Aferin parti. Böyle fauller yap işte.
<laughs> Ya Far sen gel lan buraya.
<laughs> Parti senden bir de aldı bak. Adam senin gıcıklığına yapıyor. Adam senin gıcıklığına oynuyor.
Aa bak bana yine laf, laflar yapma.
Ne lafları Muhammed ya. Saliba. Lan yanlışlıkla ya ben uzaklaştıra basıyorum ya. Bu niye uzaklaştırmıyor ya? Oyun bozuldu. Ver lan. Arkadaşlar şu anda acayip bir rahatlığımız var ama sonra çok sinirlendim. Bir tane daha dağıtmak istiyorum. Hıncımı almak istiyorum. Al lan. Heh.
Hancını aldın mı gerizekalı?
Skelly. Ya ne diyorsun Mehmet bak. Mehmet bak ee, şeyle konuşma. Neydi lan? Argolu, argolu konuşma. Sonra sonra YouTube'dan ban yeniliyor ha.
Argo ne lan? Bak.
Yani YouTube'dan men ediyorsun. E, şey YouTube'dan ee, ne YouTube'dan oğlum? YouTube'a bir daha da video atamıyorsun ve YouTube kanalın siliniyor.
Lan dediğimizde mi?
YouTube'daki evet o şeyle konuştuğunda
Tamam arkadaşlar ben de lan demem.
ama sen zaten deneme deme. Özellikle videoda.
Gerçekte diyebilirim ama.
Gerçekten deme lan. Ben sadece bak sen sen birine e, bir şey diyeme e, sen birine dur lan söyleyemedim hiçbir şey.
Ne? <laughs> Allah!
Hadi. Muhammed bassana.
Ya abi dur ya.
İki saat basmıyorsun ya. Mbappe. Valverde parti. Parti. Muhammed'e gıcık ediyor parti.
Abi Allah aşkına konuşma ya.
Tamam hadi konuşmuyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar e, siz de lan söyleyecek bir şey bulamadım. Çocuk konuşma dedi. Söyleyecek bir şey bulamadım şimdi. Gel lan. Ya ne ya? Penaltı deme ya. Ha penaltı değil lan. Ama çok yakın mesafe ya. Buradan atabilir. Bok atabilirmiş. Muhammed. Muhammed. Şimdi golümü atmaya geliyorum. Kontra. La, pardon ne kontrası? O alan yirmi üç dakikadır oynuyormuşuz. Bayağı geçmiş. Ananı satayım hadi. Saliba. Lan. Hı. Skelly. Adamın ismi küfür gibi bir şey ya. Skelly. Ya üç iki. Tamam şimdi gole gidiyoruz. Bir de biz bu maçı, maçı alacağız şeyi yapıyor. Efendim. Videoyu başlattım.
Zaten videomu kapattım.
Evet arkadaşlar. Devam ki. David Raya. Lan. Lan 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 lan. Parti.
Ben herhalde Doğan Simülatör yükleyeceğim.
Ne simülatör?
Doğan.
He. Skelly, Skelly, Skelly. Ya Gabriel. Şunu doğru düzgün kontrol et.
Çok iyi videom geldi.
Arkadaşlar ben şunu anlamıyorum yani biliyor musunuz mu? Biz normalde e, Ronaldo'ya mesela Ronaldo'ya Ronaldo denir ama mesela biz Ronaldo'ya Ronaldo dediğimiz sıra ya oğlum ben ne anlatıyorum bekle ya. Şimdi biz Ronaldo'ya Ronaldo diyoruz ama genellikle mesela Türkiye'de biz soyadımızı mı söylüyoruz birisine hitap ederken? Mesela benim adım, benim soyadım Şenli. Mesela ben e, bana Şenli demiyorlar, bana Yusuf diyorlar.
Yok sana Yusuf Ensar diyorlardı.
Ama okulda demiyorum.
Dördüncü sınıfta. Ha.
Arkadaşlar yani benim e, yani benim adım e, Yusuf ama he. Ya ver lan. Ver.
Al.
Reklam girdi, bekle. Ver. Ya ver.
Al.
Yerinde dur. Hayır bana ne? Ben oraya kadar geleceğim. Bana izin vereceksin. Bekle. Önceki yerime kadar geleceğim. Ver. Önceki yerime kadar paslaşa paslaşa geleceğim. Elleme beni.
Ya.
Bana ne? Öyle yapmasaydın. Dur dedim ben sana. Kaydı açacaktım. üç, iki, lan bekle. bir, sıfır. Tamam şimdi başla. Kai Havertz. Lan doksan olmuş. Ama uzatmalar da var, doğru. Uzatmalar da var. Uzatmalar da var Genco.
Oha ben sadece küçük bir e, dokunma... Neyse.
Hadi. Ya gole gidiyorlar hocam ya. En sevmediğim şey ya. Son dakikada gole gitmeleri. Ya. Uf. David Raya aferin. Ya hadi ya bu maç şeye gitmesin. Uzatmalara gitmesin diyecektim. Uzatmalara gidiyoruz.
Hayır süre bitti.
Hayır. Uzatmalara gidiyoruz. Arkadaşlar uzatmalara gidiyoruz.
Hayır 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 hayır.
Maç uzatmalara gidiyoruz. Daha neyini? Hayır hayır hayır.
Ya of ya.
Uzatmalardayız arkadaşlar. Uzatmalar hemen bittiği için hemen golümüzü atıp penaltılara bekletmememiz lazım.
Penaltılar çünkü çok sıkıntı oluyor.
Penaltıları açtım mı lan ben? Penaltıları açmadıysam eğer uzatmalarda gol atamazsak e, penal şey direkt maç bitecek he.
Vallahi herhalde.
Berabere kalmış olacağız. Ama inşallah penaltıları açmışımdır. Çünkü eğer penaltılara kalırsak çok heyecanlı olur. İlk defa.
Ben penaltılara girirsek ben oynamam.
Niye?
Penaltılarda çok kötüyüm.
Bana ne Muhammed, oynayacaksın. Bak şu anda video çekiyorum. Herkes yorumlara yazarlar ki e, şey niye oyundan çıktın diyor yazarlar. Sen de bir şey diyemezsin. O yüzden bence çıkma.
Neyse tamam. Ama seni zorladım.
Evet. Bu arada çok zorladın ha. üç birde üç iki.
Hayır üç sıfır.
Ay. Hayır üç sıfır değildi. üç sıfır mıydı?
Evet. Sen üç sıfır yaptın, sana ben üç üç yaptım.
Tamam. Real Madrid güçlü diye. Bunu anladık yani.
Evet.
Devre arası Mehmet daha.
<laughs>
Uzatmaların devre arası.
Uzatmaların devre arası. Şimdi uzatmaların ikinci yarısına başlıyoruz.
yüz yirmi dört kim?
Evet.
Yani on beş.
Daha penaltılar da penaltılara da belki kalabiliriz. Penaltılara eğer kalırsak daha penaltılar da var önümüzden önümüzdekinde. Ya aa!
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ya. Kayıtı kapattın mı?
Arkadaşlar şimdi e, az önce küçük bir talihsizlik olmuş. Muhammed Muhammed'inkisi oyundan çıkmış. Kazandığınız yazdı. Ben de kendim kendiminkisi çıktı zannettim. O yüzden şimdi size kadromu göstereceğim demiştim. Buyurun kadrom. Videoma ve kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz.